Arkadaşlar merhaba. Bu videoda WordPress'in bir eklentisi olan WooCommerce'ın nasıl kurulduğunu öğreneceğiz. Öncelikle WordPress'in nasıl kurulduğunu bilmiyorsanız WordPress'in kurulumunu anlattığım bir video mevcut. Onu izleyebilirsiniz. Şu anda web sitemizde herhangi bir e, script yüklü değil. WordPress de yüklü değil şu anda. Eğer WordPress Toolkit ile WordPress araç kiti ya da WordPress kurulum aracı olarak da geçebilir. Bununla bir WordPress kurma işlemi yapmaya kalktığımızda zaten burada bize e-ticaret için gerekli olan e, bir paket geliyor. Bu paketin içerisinde WooCommerce da var. Şurada. Eğer bunu seçersek otomatik olarak zaten kurulacaktır. Hatta buradan bir kurulum yapalım, görelim. Daha sonra silip e, eklentiler bölümünden yüklemeyi de anlatacağım. Evet, kurulum tamamlandı. Buradan hayır teşekkürler diyerek çıkacağım. Evet, şu anda WordPress'imiz kuruldu fakat e, bu başta seçtiğimiz e-ticaret paketlerinin kurulmasını bekliyoruz. Bunlar da yavaş yavaş kurulunca zaten burada yüzde otuz sekizde buraya e, oturum aç diyerek giriş yapacağız ve tüm her şey bizim için hazırlanmış olacak hemen hemen. Eğer hosting paketiniz WordPress Toolkit ya da WordPress araç kiti, WordPress kurulum aracı gibi bir araç desteklemiyorsa egemendijital nokta com slash web hosting adresine giriş yaparak burada WordPress kurma aracını destekleyen hosting paketlerinden birini alabilirsiniz. Ee, WordPress'in kurulumunu oldukça kolaylaştırıyor. Size bu paketlerden birini alarak bu araca sahip olabilirsiniz. Evet, WordPress'i kurarken seçmiş olduğumuz e-ticaret paketimiz de şu anda yüklendi. İsterseniz şuradan oturum aç diyerek bir siteyi kontrol edelim. Evet, şu anda sitemizde oturum açıldı. Öncelikle S E O için gerekli olan eklenti kurulmuş. Jetpack aracımız kurulmuş. Sitemizi hızlandırmak ve güvenlik amacıyla. Buradan gelelim, direkt yükle eklentilere tıklayalım ve tüm eklentileri görelim. Biraz aşağıya indiğimizde bu iletişim formları için gerekli olan eklentiler, yine güvenlik için olan bir eklenti ve WooCommerce ile beraber menü kart ve Stripe ağ geçidi gibi diğer WooCommerce eklentilerin birçoğu da yüklenmiş burada. <clears throat> Diyelim ki WordPress Toolkit'e erişiminiz yok ve bu araçlar yüklenmiyor. Ne yapacağız? Öncelikle şunların hepsini bir etkinleş-, etkinsizleştirelim. Daha sonra silelim.
Evet, şu anda WooCommerce'a ait tüm eklentileri hemen hemen sildim. Varsayalım ki WordPress Toolkit'iniz yok ve WordPress'i bir şekilde kurdunuz. Daha sonra bomboş bir WordPress'iniz var. Buradan eklentiler bölümüne geliyoruz. Yeni eklenti ekle diyeceğiz. Burada yeni ekle butonu mevcut. Buraya tıklıyoruz. Bu sayfaya gelip buradan WooCommerce'ı aratacağız. Daha sonra bu eklentiyi bulduğumuzda şimdi kur seçeneğine tıklayacağız. Evet, etkinleştir butonuna tıkladığımızda eklentimiz etkinleştirilecek. Ve şu anda WooCommerce eklentimizi başarıyla kurduk. Ayarlar butonuna tıklayarak ayarlarını yapabilirsiniz. Zaten oldukça basit bir şekilde ayarları yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ayarlar ekranına da geldik. Buradan mağaza, evet mağaza ziyaret et var. Buraya da tıklayalım. Örnek ürünler varsa onları da görürüz. Örnek ürün yüklenmemiş, göremiyoruz. Evet, bu şekilde hızlı bir şekilde e, WooCommerce eklentimizi kurabiliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video yararlı olduysa size, hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Geri dönüşlerinizi yorum olarak yapabilirsiniz. Eğer kanalımdaki içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olabilirsiniz. Görüşürüz.